Clash Royale Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taç sandığı nedir, asker gelişimi nasıl yapılır, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Bu ikinci videomuz oluyor. Ee, sandığımız eğitim kampı sandığımızı açmamıza, yani gümüş sandığımızı açmamıza bir saat beş dakika var. Ee, bundan önce hemen şu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Size birkaç bilgi vereceğim. En sağdaki televizyon ekrana gelirseniz en son yapılan e, saldırıları izleyebilirsiniz. Bu şekilde bilgi vereyim. Şimdi oyunla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Gördüğünüz üzere e, bu şekilde destan pazar geldi. Yani kartlar satın alabilirsiniz kendi paranızla. Yani buradaki parayla, altınızla. Buradan sandık alabilirsiniz ama bu elmas sayesinde, elmasınız yoksa hiç uğraşmayın. Bunlar da markette satılan uygulamalar. Kartlara gelelim. Ee, bildiğiniz üzere ilk bölümdeki gibi kartlarımız var. Bunlar savaşta dört dört şeklinde çıkıyor. Ee, geliştirmeler şu şekilde yapılabiliyor. Ben size bir dakika şöyle göstereyim. Önce bir geliştirme alalım en son. Ee, geliştirme almak için veya taç sandığı, yani buradaki taç sandığını biriktirmek için savaş yapmamız gerekiyor. Ben birinci arenaya geçtim. Hemen savaşlayıp ilk savaşımızı beraber yapalım. Bu yapacağımız ilk e, online savaş. Ben sağ taraftan ilerleyeceğim. Şu şekilde onun gönderdiği devi yavaşlatmam gerekiyor. Onun gönderdiği dev tamamen bitmiş durumda. Ben şuradan devimi salacağım. Şimdi o uğraşsın. Biraz da o saldırı karşılık savunma yapsın. Ee, devimizi gönderdik. Şimdi sırada ejderhamızı gönderip arkadan destek vereceğim.
Hemen arkasından bombacıyı gönderip biraz da destek vermek istiyorum. Ola ki saldırılara karşı. Şu an askerim tükenmiş durumda. Ben hemen bir silahşörü sallayıp şu an o savaş için e, iksir topluyor. Ama buna izin vermeyeceğim. Oradan benim kulemi yıkmaya çalışırken ben buradan onu mahvetmeyi düşünüyorum. Ve de üç yıldız alarak e, savaşımızı lider olarak ka- kazandık. Kazanan biziz. Gümüş sandık verdi. Bunun açması bayağı uzun sürüyor. E, sizle beraber gördüğünüz gibi üç tane taş aldık. Bu da bizim için taç sandığına son altı tane almamız kaldığını gösteriyor. Sizle beraber elmasımı kullanarak, yeşil taşımı kullanarak bir tane gümüş sandık açalım. Ee, yirmi bir T L para verdi, altın verdi. Şövalye için bir x verdi. bir x ok için verdi ve geliştirmemiz için açıldı. Okçular için bir x verdi. Şimdi ilk geliştirmemiz nasıl yapılır bunu göstereyim. Askerlerimizi geliştirmek için bu şekilde sandıkları açıyoruz ve de bize X veriyor. Ee, geliştirme geldiği zaman burada yeşil bir şey olur. Ee, yeşil bir işaret geliyor burası. Normalde mavi oluyor. Tıkladığımız zaman, yükselte bastığımız zaman altın sayesinde anında yükseltme alabiliyoruz. Gördüğünüz üzere yükseltmemiz tamamlandı. Şimdi ee, şunun kilidini açalım, açmayalım, kalsın hele. Çünkü tahta sandık çıkabilir. Onları açmayı düşünüyorum. Daha çabuk oluyor. Sihir ile Rafa çarpışacak. Şimdi ben sağ taraftan hemen ilerlemeye çalışıyorum. Hiç vakit kaybetmememiz lazım. Şimdi o düşünüyor, düşünüyorum ve de devimi arkasından salıyorum. Bu şekilde oklarımı atıp hepsini öldürmek istiyorum. Biraz daha yaklaşmasını bekleyeceğim ve saldıracağım. Sağ taraftan yavru ejderhamı salacağım.
Hızlı bir şekilde canını azalttım ve de öldürdüm diyelim. Alev topunu ben de onun üzerine doğru salacağım. Şimdi bir de bir ben dev saldırısı yapacağım. Ve de şimdi o düşünmesini istiyorum. Yavru ejderhamı atıp savaşı hızlandıracağım. Ee, sağ taraftan ben ağır bir baskı sağlıyorum. Ve bir de daha arkasından gönderiyorum. Ve de ilk kulesini yıkmış bulunuyoruz. Şu anda zafer bizim. Yavru ejderimi arkasından salıyorum. Son altı saniye kaldı. Alamayacağı belli oldu. iki, bir, sıfır ve de bitti. Bir tane taç alarak savaşımızı bitirdik ama galibiyet olarak biz de. Kendisi bana bravo yazısını göndermiş. Ee, bir tane daha gümüş aldık. Aslında bu hiç hoşuma gitmiyor gümüş ama hemen bir savaş daha yapacağım. Bu sefer sol taraftan saldıralım. Öncelikle basit e, iksiri az olanları önden göndereceğim. Arkasından hemen yavru ejderimi gönderip gelenleri engel ve engelleyeceğim. Şu şekilde oklarımı atıp hepsini bloke edeceğim. Yani yaklaştırmamaya çalışacağım. Sağ taraftan bir saldırı yaptı. Bu benim için bayağı kötü oldu.
Sağ taraftan en sevmediğim askeri gönderdi. Şu an e, yenik olarak benim. Biraz geri basacağım ve de savunma olarak kullanacağım. Devimin gelmesini bekliyorum. Dev gelene kadar o hemen karşılık dev verdi. Bunun için hemen karşılık yapmam lazım. Sağ taraftaki kulelerimden biri çok fazla can azaldı. Sıra dev gönderme sırası bende bence. Sağ taraftan devi gönderiyorum ve de uğraşmasını istiyorum. İkisi de birbirini önde öldürecek. Ben de sağ taraftan saldırıya başlıyorum. Şu an geride olan benim. Ee, bunda mağlubiyet kazanamadık ama olsun. Her seferinde alacağız diye bir şey yok. Şu an yeni başladığım için askerlerim aşırı derecede az. Daha güçsüzler. Ben bunları güçlendirdikten sonra devam edeceğim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. on bir dakikayı geride bıraktık ama devam edebiliriz. Sağ taraftan hemen devimi göndereceğim. Arkasından Sağ taraftan ağır bir baskı yiyorum. Bu beni yıldırmayacak. Ben de sol taraftan karşılık vereceğim. Bu da bir iyi bir strateji. Şu şekilde de birazdan iki x gelecek. Hemen hızlı bir şekilde savaşa devam edeceğim. Mağlubiyet olduğunu görüyorum. Bir şey yok. Eklemiştir. Belki de onun kartları da iyidir. Buradan ka- kart satın alabiliyorsunuz. Ee, isterseniz bu şekilde dev kartı alırsanız gördüğünüz gibi hemen ikinci seviye bir devimiz olacak. Ee, amaç bu gördüğünüz gibi. Mesela ben buradan silahşör alırsam burada hemen geliştirme geliyor. Ve de bunu geliştiremeyeceğim çünkü yeterli altınım yok. Hemen buradan saldırıya basıyorum. altı dakika oldu, saldırı olacak. Açamıyorum. Doğru. Kazanacağım.
Ve de üç bu bölüm kazanmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi deve ama deve kullandığım etkisi oldu. Şu an sekiz daha yapıp ee, ben bu videoyu ee, devin açılmasını bekliyorum. Şu an bir kulemi yıktı. Ben devlet yirmi dakikayı geride bıraktık. Bayağı uzadı ama e, oyunun zevki ve taç sandığını açma zamanımız geldi. İki tane taş verdi. Goblin için yükseltme geldi. Ee, şövalye için üç tane X geldi. Meza, mızraklı goblin açıldı. Ve de mini Pekka açıldı. Bayağı şanslıyız. Pekka'yı diğer oyunumda açamamıştım. Bunu hemen kullan diyelim. Ee, bombacının yerine kullanmayı düşünüyorum. Ee, ben de okçunun yerine kullan. Hemen yükseltme veriyorum. Seviye oldu. Şövalye için de hemen bir yükseltme. Silahşör için de hemen bir yükseltme verelim. Ve de şu an bayağı bir güçlendi. Yanlışlıkla kullana bastım. Yükselt diyelim. Goblin'i de yükseltmiş olduk. Ee, bu bölümde bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. İyi günler. Ee, ben bu video Ee, devin açılmasını bekliyorum. Şu an bir kulemi yıktı. Ben devlet yirmi dakikayı geride bıraktık. Bayağı uzadı ama e, oyunun zevki ve taç sandığını açma zamanımız geldi. İki tane taş verdi. Goblin için yükseltme geldi. Ee, şövalye için üç tane X geldi. Meza, mızraklı goblin açıldı. Ve de mini Pekka açıldı. Bayağı şanslıyız. Pekka'yı diğer oyunumda açamamıştım. Bunu hemen kullan diyelim. Ee, bombacının yerine kullanmayı düşünüyorum. Ee, ben de okçunun yerine kullandım. Hemen yükseltme veriyorum. Seviye oldu. Şövalye için de hemen bir yükseltme. Silahşör için de hemen bir yükseltme verelim. Ve de şu an bayağı bir güçlendi. Yanlışlıkla kullana bastım. Yükselt diyelim. Goblin'i de yükseltmiş olduk. Ee, bu bölümde bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. İyi günler. İki tane taş verdi. Goblin için yükseltme geldi. Ee, şövalye için üç tane X geldi. Meza, mızraklı goblin açıldı. Ve de mini Pekka açıldı. Bayağı şanslıyız. Pekka'yı diğer oyunumda açamamıştım. Bunu hemen kullan diyelim. Ee, bombacının yerine kullanmayı düşünüyorum. Ee, ben de okçunun yerine kullandım. Hemen yükseltme veriyorum. Seviye oldu. Şövalye için de hemen bir yükseltme. Silahşör için de hemen bir yükseltme verelim. Ve de şu an bayağı bir güçlendi. Yanlışlıkla kullana bastım. Yükselt diyelim.
Goblin'i de yükseltmiş olduk. Ee, bu bölümde bu kadar da umarım iyisinizdir. İyi günler. Goblin'i de yükseltmiş olduk. Ee, bu bölümde bu kadar da umarım iyisinizdir. İyi günler.